16 Eylül 2020 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Görüs ben. Bu sabah sizlerle paylaşmak istediğim hikayenin adı Korkak Aslan. Harika bir Afrika savanında bir aslan grubunu kaybetmiş. Aslan son 20 gündür bir yerden diğerine yürüyormuş ancak bir türlü sürüsünü bulamıyormuş. Aç ve susuz haldeymiş ama aynı zamanda yalnız olmaktan da çok korkuyormuş.'' Sonunda aslan bir tatlı su gölü görmüş. Bütün gücüyle bu göle koşmuş. Neredeyse susuzluktan ölecek durumdaymış ve bu hayati sıvıdan ne pahasına olursa olsun içmesi gerekiyormuş. Ancak kıyıya ulaştığında suyun üzerinde susamış bir aslanın görüntüsünü görmüş. Bundan dolayı kaçmaya karar vermiş. Bu gölün zaten bir sahibi var diye düşünmüş. O gece göle yakın bir yerde kalmaya karar vermiş ama göle geri dönmeye cesaret edememiş. Gölün sahibi olan aslan gelirse onun gölünü kirlettiği için büyük ihtimalle kendisine saldıracağını düşünmüş. Zaten kimseyle yüzleşebilecek gibi bir durumda da değilmiş. Bir gün daha geçmiş ve güneş son derece yoğunmuş. Susuzluğa daha fazla dayanamadığı için bir risk almaya karar vermiş. Artık buna katlanamıyormuş. O yüzden dikkatli bir şekilde göle yaklaşmış ve kıyıya geldiğinde yine aslanı görmüş. Ancak o kadar susamış haldeymiş ki bu umrunda bile değilmiş. Bu temiz suyu içebilmek için kafasını suya sokmuş. Tam da bu anda aslan yok olmuş. Görüp durduğu korkutucu aslan kendi yansımasıymış. <laughs> evet arkadaşlar, her korkunuz siz onunla yüzleşinceye kadar oradadır. Ne kadar korkarsanız o kadar büyür. Bugün de günaydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.